Merhaba arkadaşlar. Sabah yayınlamış olduğum videodaki maçımız ikiden sıfır olarak geldi. Biz de zaten ikiden sıfır yüksek ihtimalle veya birden sıfır biteceğini öngörmüştük. Ee, kontrollerim sırasında şu an oynanan maçı görmedim. Gözümüzden kaçtı. Bu yüzden canlı oynayan arkadaşlarımız varsa aramızda şöyle söyleyeyim. Ee, bu maç olması gerekiyor. Aynen. Bu maçımız da e, iddia oran şikesine göre ikiden sıfır veya birden sıfır olarak gözüküyor. Bu maçı da e, ben baza almıyorum. Sadece kontrol amaçlı, taktiğin e, deneme amaçlı bu maçı da ikiden sıfır veya birden sıfır olarak görüyorum. Yüksek ihtimalle bitecekse ikiden sıfır olarak bitecek arkadaşlar. E, bu bilgiyi de vermek istiyorum. E, eğer ki bu maçta gelirse yüksek oranda bizim taktiğimiz işe yarıyor. Güzel isabetli bir maç oldu. Ee, diğer maçın üzerine bu maçı da değerlendirmeye alalım bari. Ee, videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda e, gün içerisinde oynanacak olan e, bu tür ikiden sıfır veya birden sıfır bitmesi ihtimal gördüğüm maçların tamamını paylaşacağım arkadaşlar. E, maç saatlerine bayağı var. Bu yüzden paylaşım yapmıyorum. Daha uygun, daha güzel ve oranları karşılaştırarak, tekrardan gözden geçirerek videoyu oluşturmak istediğimden paylaşım yapmıyorum şu an. Hepimize bol şanslar.